Bel ağrılarının %99'u ameliyat dışı yöntemlerle aslında çözülebilir. Çünkü bel ağrılarını oluşturan durumlar ya bel omurlarının kaymasından kaynaklanır, bel omurları ile leğen kemiği arasındaki bağın gevşemesinden kaynaklanabilir. Omurgadaki ağrılardan veya işte belin değişik bölgelerindeki ağrılardan söz edecek olursak aslında o bölgede spinal sinirlere yapılan baskıdan kaynaklandığını görmek çok mümkün. Bunun da en büyük sebebi omurların sağa veya sola doğru dönmesinden kaynaklanıyordur. Böyle bir durumda omur sağa veya sola doğru döndüğünde döndüğü taraftaki sinire de disk vasıtasıyla bir bası oluşturur ve kanalı daraltır. Bu omurların yerine döndürülmesi, konulması, arkasından dönüş sebebinin açıklanması, mesela sağa doğru döndüğünde soldaki onu tutan liflerin, ligamentlerin zayıflığından kaynaklanıyordur. Böyle bir durumda çeşitli enjeksiyonlarla osteopatik açıdan yerine oturtulduktan sonra çeşitli enjeksiyonlarla yerinde durması, ligamentlerin güçlendirilmesi sağlanmış olur ve baskı ortadan kalktığı için çok kısa bir süre içerisinde ağrı da ortadan kalkar.